Fenerbahçe'nin hocası belli oldu. Kulüpten yapılan açıklamaya göre sezonun geri kalanında takımın başında İsmail Kartal olacak. Fenerbahçe yönetimi aldığı kararla İsmail Kartal isminde karar kıldı. Yapılan açıklamada İsmail Kartal, Fenerbahçe'nin kendisine ihtiyacı olduğu her anda kayıtsız ve şartsız göreve hazır olduğunu ifade etmiş, "Kulübümüz sezonun geri kalan dönemi için İsmail Kartal'la anlaşma sağlamıştır" ifadeleri kullanıldı. İsmail Kartal, iki bin on dört iki bin on beş sezonunda Fenerbahçe'de teknik direktörlük yapmıştı. O sezon kırk altı maça çıkan tecrübeli hoca maç başına iki nokta on yedi puan ortalaması tutturmuştu. Fenerbahçe o sezon ligi Galatasaray'ın üç puan gerisinde yetmiş dört puanla ikinci sırada tamamlamıştı. Süper Lig'de Fenerbahçe'yi en az on beş maçta çalıştıran yerli teknik direktörler arasında en yüksek puan ortalamasına sahip kişi İsmail Kartal olarak istatistiklere geçmişti. İsmail Kartal bir dönem yaptığı röportajda Fenerbahçe Teknik Direktörlüğü ile ilgili sözlerine, "Son yirmi yılda Fenerbahçe'de çalışan hocalar içinde maç puan ortalaması en iyi olan benim. Rize deplasmanı dönüşü kurşunlanma olayı yaşanmasaydı şampiyon olurduk. Ayrıca hakem olayları da vardı o sezon" açıklamasını yapmıştı. İsmail Kartal, "Ben Fenerbahçe'de futbolcuyken her zaman boş sözleşmeye imza atardım. Başkanlarıma hep ne takdir ediyorsanız onu verin derdim. O kadar çok seviyorum Fenerbahçe'yi" sözleri bir dönem sosyal medyaya damga vurmuştu.